Merhaba, Şef Ahmet Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle krem kremel diye bir tatlı yapacağız ama ona benzer ve değişik bir tarifle ve çok kolay tarifle sizlerleyim. Kısa ve öz sizlere tarifimin içerisindeki malzemeleri anlatacağım. Ve gördüğünüz gibi tatlımız bu şekilde oldu. Krem kremel oldu ve harika bir lezzeti ve tadı var. Hemen ocağa bir tenceremizi aldık. Bir su bardağı şekerimizi attık. Kısık ateşle bunu eriteceğiz. Renk alana kadar iyice kaynatacağız ve eriteceğiz. Hemen gördüğünüz gibi bu rengi aldı. Bayağı da koyulaştı. Yarım su bardağı suyumuz var. Onun yarısını döküp biraz karıştıracağız. Çünkü soğuk su eklediğinizde biraz şeker donuyor. Onu birazcık karıştırıp ve diğer kalan suyu da aktaracağız. Burada suyu dökerken çok dikkatli olun. Çünkü çok buhar oluyor. Dikkat edin, elinizi yakmayın. Suyu aktardıktan sonra iyice kaynatıyoruz yine tekrardan. İçinde hiçbir şekilde topak kalmamak üzere karıştırıyoruz ve koyulaşana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Hemen koyulaştıktan sonra yani takriben on dakika on beş dakika kaynatabilirsiniz. Ve kek kalıbım var bu şekilde içine döküyoruz. Kaynattığımız şekeri bunun dibine döküyoruz. Ve bunu yarım saat, bir saat zamanla dışarıda soğumasını bekleyeceğiz. Ya da buzdolabına yarım saat şeklinde atabilirsiniz. Orada daha çabuk ve hızlı soğuyacağından eminim. Hemen bunun içindeki malzeme yani pudingimizi hazırlıyoruz. iki su bardağı şekerimizi attık ve üç tane yumurtamız var. Hemen içine kırıyoruz.
üç yumurtamızı döktük. Bütün malzemeleri bir atıp ve karıştıracağız. iki yemek kaşığı tereyağı veya sena yağı atabilirsiniz. Yumuşak olursa sizler için daha iyi, çünkü erimesi daha kolay olacak. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. yedi yüz gram sütümüz, yani yedi yüz milim sütümüz var hazır şeklinde. Hemen onu da attık. Hemen unumuzu da atalım birlikte. Bir su bardağımız un. Onu da döküyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Ben elimde şu anda bu şekilde karıştırıcı robotumuz olduğu için ben bununla karıştırıyorum. Ve biraz, e, zor olduğunu söyleyebilirim. Sizde mikser varsa mikser robotlar oluyor. Onun içine atarsanız daha çabuk ve daha hızlı karıştırabilirsiniz ve sorunsuz bir şekilde olacağına eminim. Unutmayın, mikser varsa robot şeklinde o tencerenin içine döküp hızlıca karıştırabilirsiniz. Mikser olması daha mantıklı bir şey, çünkü bununla çok uğraştırıcı bir şey. Kendisi çok kolay ve hızlı bir pratik tatlı. Gerçekten yapmaya değer ve sizlere tavsiye edebilirim. İçinde topak kalmamak üzere karıştırıyoruz. Hepsini bir malzemeler. Şeker soğuduktan sonra, çok iyice soğuduktan sonra katılaşana kadar bekleyin. Ondan sonra bu tarifi yapmaya hazırlayın. Çünkü şeker soğumadan dökerseniz bunu içine çok karışacak. Ondan sonra herhangi bir görseli olmayacak, bilginiz olsun. Arkadaşlar, sizin elinizde dediğim gibi mikser varsa bütün malzemeyi birlikte kırıp bir dakika içinde hazır olabilir. Benim elimde mikser olmadığı için bu şekilde karıştırıcımız var. Yani mikser dediğimiz robot. Onun içine tüm malzemeyi koyduğunuzda bir dakika içinde kıvama geliyor.
Benim gibi Çin işkencesi yaşamayın. Ben bu tarifi aklıma koydum ve sizlerle paylaşacağım için yapıyorum. Ne zorluklar yaşarsam yaşayayım. Hazır ve şekerimiz, yani erittiğimiz şeker hazır. Gayet iyi soğumuş. Hemen diğer hazırladığımız pudingi üstüne döküyoruz. Hemen yakından sizlere göstereyim. Evet, dökmeye başladık ve tatlımızın yapılışı çok kolay ve çok basit. Biz biraz zorlandık tabii ki de malzeme eksikliğinden dolayı. Arkadaşlar bu arada sizden ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomuzun sonunda like atmayı lütfen unutmayın. Bunun üstünü de alüminyum folyo ile kapatacağız. Çok iyi şekilde kapatacağız. Çünkü tencereyle pişireceğiz bunu. Hemen alıyoruz streçimizi. İyice sıkıştıralım. Maksat tencerenin içinde su kaynarken bu da buharlaşınca maksat açılmasın diye elinizden geldiğince iyice sıkıştırın. Arkadaşlar bir tane tencere alacağız. Yani bu kalıptan daha büyük bir tencere. Ve onun içine biraz su koyacağız. Bu kalıbın yarısına ve yarısından fazla olacak şekilde su koyun ve ocağa alıyoruz. O arada hemen kek kalıbımızı onun içinde pişireceğiz ve pişme süresi kırk dakikadır. Çok kısık ateşte değil, bir tık daha fazla açabilirsiniz ve çeyrek bardağı sirke ya da bir dilim limon atabilirsiniz. Çünkü tencereniz zarar görmesin diye. kırk dakikadan sonra pişti ve çıkartıyoruz. Ve soğumasını bekliyoruz. Tam tamına dört saat bekledim. Soğuduktan sonra bir tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Şayet dökülmezse ve çıkmazsa hiç zorlamayın. Bunu biraz sıcak suyda bekletin. bir, iki, üç dakika kendi kendiliğine çözülecek ve çıkacak. Hemen çıktıktan sonra dolaba katabilirsiniz. on beş yirmi dakika şekerli, eriyen şekeri geri toplanacak ve afiyetle yiyebilirsiniz. Tarifimiz bu kadar kolay ve yiyenlere afiyet olsun, izleyenlere teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.